Merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey yapıyorum. ANNA ile birlikte video çekiyoruz. Ama az önce de çekmiştim. Ve ne oldu biliyor musunuz? O videoyu sildim. Yanlışlıkla. Ama baştan çekiyoruz. Bana mumya kedi verdi daha yeni. Almak ister misin diye göz yaptı. Tamam. Mumya kediyi de göstereceğim. Bu arada ben ayıcık koleksiyonu yapıyorum arkadaşlar. Ayıcık koleksiyonunda bana ayıcık vermek isteyenler ayıcık verebilir yani. İki tane ayıcığım şey yok yani. İki tane rica edelim. Hemen rica yazalım. Şuraya çıkar. Rica ederim. Ay, çok acıyor. Bana güneş ayıcı, bebek güneş ayıcı ya da bebek paylaşımcı ayıcık verebilir misiniz? Çünkü arkadaşlar ben ayıcık koleksiyonu yapıyorum. Bende öbür dört ayıcıktan var. Birlik ayıcığı bebek değil arkadaşlar. Çünkü sebebi ise sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü birlik ayıcığı özel olduğu için binek kullanıyorum. Şimdi ona 3 boynuz verelim. Almak ister misin diyelim. Neredeymiş? Bu arada ben de Anna'yı kendi kanalından takip ediyorum. Anna, şu an sana bir şey demek istiyorum. Anna, şu an sana buradan bu videoda bir şey demek istiyorum. Kendi kanalında video çeksene. Bu da olur. Bu da olur. Kendi kanalında video çekmeye başla bence. Arkadaşlar başlasın. Bence çünkü shorts videoları var. İzliyorum ben de. İzleyip beğeniyorum zaten. Elvin de çekmiş. Az önce gördüğümüz üzere. Ay, korktum. Çünkü bakmıyordum. Teşekkür etti. Yine rica edelim. Ya. ANNA ile yani petek siliyoruz arkadaşlar. This I believer. Dum, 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 dum. Bu arada mumya kedi yerine ben ne verdim biliyor musunuz? Mumya kal diyor, kal diyor, tamam. Size bir şey göstermek istiyorum da telefon. Ha. Bize fotoğraf çekiniyor. Foto. Böyle yapalım.
Kalp yapalım. Her gören ağladı, kalbimi bağladı. Bu arada arkadaşlar öbürkü videomu da izlemek isterseniz izleyin. Bir de ben tüm foto çekiliş yapacağım yine arkadaşlar. Böyle bir daha çekiliş yapacağım. Katılmak isterseniz beni Yoine'den takip etmeniz. Bakın arkadaşlar. Beni Yoine'den takip etmeniz lazım. Ben gönderilerimin hepsini sildim. Yoine'den takip etmeniz lazım. Sonra abone olup ve like atmanız lazım. Çekilişi arkadaşlar yani bakın çekilişi hangi petler olacağını öbürkü videoda belirleyeceğim. Anladım. Anladım. Aa, almış. Arkadaşlar bir foto çekineceğiz. Almış ama ben bunu bir dakika. Şu an bir dakika. Anne biraz gider misin? Tamam. Olmayacak büyük bir ihtimalle. Çünkü bir dakika. Olur mu bilmiyorum. Olmadı yine, bir dakika. Çünkü biraz arkada. Ya. Oldu mu? Olmadı. Bir dakika, biz şöyle bir ayarlama yapalım. Ben biraz gideyim de durun. Bekle.
Bunun için bir saat oldu. Ya yine olmadı. Bir dakika. Ya. Da biri geldi ya. Üf, ANNA ne kadar güzel çekmişti. <laughs> Arkadaşlar çekemiyoruz. <gasps> Oluyor. Oldu. Bence. Biz şöyle bir şey yapacağım. Şöyle, bu geldi arkadaşlar. Saat 12'de çek. Saat kaç bakamadım da 12 geldi. Hadi bu sefer olsun. Bu ya olmadı yine. Neyse. Bu ara artık yapamıyorum. Nasıl bir tane yapsam? Şöyle yapalım. Şuraya Anna'yı etiketleyelim. Hemen şöyle yapalım. Happy yapalım şuraya. Happy kalbin içine happy yapalım. Biraz bir dakika, kalbi biraz küçültmek istiyorum. Büyük güzel olmuyor. Happy'yi de şöyle biraz küçülteceğim. Tamam. Şöyle bir şey yapmak isterim. Nerede? Ha, Friends. Friends ben çok kullanıyorum. Böyle, heh, oldu. Çok güzel oluyor. Şöyle bir şey deneyeceğim. <laughs> Bir dakika. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Ama yine de bir deneyeyim belki olur. Olmadı. Benim sadece bir tane falan fotoğrafım olsun <laughs> isterim. Bir dakika, şöyle son bir tane daha şey emoji koyabiliyormuşuz. Ona da bir tane emoji buldum bu arada. Biraz büyüteceğim.
Şu altına da bunu koyalım bence. Tam böyle olsun. Buldum. 1200 TL'mi harcadım. Bir dakika. Dondu. <laughs> Ya oynadı bir fotoğraf. 2 elmas kazandım. Michael diye biri geldi. Michael Jackson. Hey George, versene borç. <laughs> Olmaz Michael, bende de yok. Erdi eşek kara şimşek. İstek atı kabul etmedim. Sadık dost takas edelim. Şimdi ona bir hediye vermek istiyorum. Ne versek sonra hediye, bak ne bulsak bir şey bulalım da. Soy tilkisi mi versem bilmiyorum. Bilemedim şimdi. Karibu'yu bana büyük 5. seviye Karibu'yu o bana verdi. Ama Karibu değerli. Ona geri vermek isterim. Onları petakas ettik. <gasps> Blob hem de bilinebilen. Ben bilinebilen blob istiyordum. Benim bilinebilen blobum çalındı. Ama hangi sadık dostu istiyorsun? Bilinebilen blobum çalındı. Ondan çok sevindim. Ama ben bebek blobları daha çok seviyorum. Tamam. Bu da olur. Üzülmedim çünkü benim de blobum var. Los Pegasus'um da gitmişti. Ama benimki bilinebilen de eskiden Los Pegasus'um bilinebilen yapmıştım. <laughs> Şimdi ona bir tane hediye vermek istiyorum. Bir dakika bir bakayım hediye ne olabilir.
Prozinho vermek istiyorum ama ben Prozinho ile güneş ayıcı ya da paylaşımcı ayıcık alacağım için arkadaşlar buna vermiyorum. Veremiyorum. Ama bir tane sürekli dün Prozinho gitti, bir tane bilinebilen Prozinho geldi. <laughs> Ne kadar saçma. Bu arada arkadaşlar Kalevera da var. Kalevera toplayıp arkadaşlar size Kalevera çekilişi yapacağım. Diğer videoda kaleveralar bugün kalevera toplayacağım. Ben videoyu bitirmek istiyorum aslında arkadaşlar. Ben sizinle videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like attıysanız hoşça kalın. Hoşça kalın.